Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Videoya başlamayı unutmuşum. Hepinize yeni bir videodan merhaba. Kagura, Kagura'ya star kostümü geldi. Ona da bir video çekmeyi düşünüyorum elbet. Bir Fanny oynayalım dedik. Fanny'nin montajını falan yapmıştık. Bir de normal maçta oynayalım dedik. Sağ olsun bana yardım ediyor. Karşıda neler neler var bakacağız şimdi. Neyse şuradan hemen alalım. Ee, yukarıda iki kişiler Jav tank yapıyorlar. Jav'ın her türlüsü güçlü ya. Şuradan kardeşim benim mavimi mi alıyorsun sen? Selamünaleyküm, merhaba. Merhaba, merhaba. Kardeşim öldün sen. Evet. Güzel oynadık. Ee, şuradan alalım hemen. Üst koridorda <laughs> iki versus bir oynuyor. Neyse üst koridora da gideceğiz. Şurayı hemen seri seri alalım. Lan seri seri de kesilmiyor ki. Hasar yok çünkü. Şeyde kullanmak istemiyorum enerjiyi. Yukarı gideceğim diye. Şöyle alsam şunu ver. Teşekkürler. Şuradan. Kardeş base atacaktım da vazgeçtim şöyle. Hemen gideyim ben. Base mi atıyorsun? Beni görmedi herhalde sanırsam. Ne yapacaksın? Gitmiyorsun. Tamam. Selam. Ulan en sevmediğim şey ya. O kadar enerji boşu boşuna gitti bak. Ben seninle görüşeceğim, sen merak etme. Seni alacağım ben evinden. Şöyle burada base atarsam midde bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bizim Franco iki falan kestiler. Ee, bir kill falan aldık ama bize yetmiyor. Ya redim de boşa gidiyor. Üzülüyorum <laughs> boşa gidiyor diye. Şuradan hemen. Ah be, ölmedi. Ulan ya canı çok az kaldı be. Güzel oynadım bu arada ama. Şimdi kule altına girince artık eskisi gibi değil. Yani bir giriyorsun, tamam mı? İki tane hilt yedikten sonra ölüyorsun ya. O kadar çok vuruyor ki. Şuradan alayım hemen base atayım. Yani o kadar çok... Oğlum hala gitmemiş. O kadar çok vuruyor ki kule. Anlatamam ya. Değil mi? Bundan önceki maçlarda falan da yani giriyorsun kule altına bir defa iki hilt diyorsun. Bir bakıyorsun kule üç K vurmuş. Lan oğlum önceden bir buçuk K falan vuruyordu. İki katına çıkarmışlar neredeyse. Yani dayanılmıyor kule altına tank bile girince çok çabuk eriyor. Sen selamünaleyküm, merhaba. Merhaba kardeşim, merhaba.
Oğlum merhaba deyince merhaba. Selam alır insan. Şu duvarların var ya köşesinden ip atmak o kadar zor ki. Yani atıyorsun bazen, tamam mı? İp normalde doğru ama gitmiyor. Bir de bug var Fanny'de, tamam mı? Adamın üzerinden geçtiğin zaman da vurmuyor. Ulan kaç kez öyle öldüm var ya, yemin ediyorum böyle kafa yer gibi oldum. Bu arada yukarıda killer var. Merhaba. Selamünaleyküm. O, oğlum onu da yapmazsın be. Sen bir öl. Tamam güzel. Ya şanssızlık ya. Adamı benim üzerime atınca otomatikmen şeydi. Bilmiyorum, orada alev atışı da yemiş olabilirim ya. Bir şeyler yedik ama <laughs> ne yedik bilmiyorum. Şu midi ittirelim. Zaten midimiz yok. Yani e, her maç garip oluyor. Ben anlamıyorum zaten. O kadar garip ki maçlar. Şöyle onu da alayım. Tamam ben gidiyorum. Şuradan hemen alalım. E, of, Angela'nın canına bak. Yukarıda bizim A D C aslında güzel dayandı orada ama ulan Leslie'ye de uyuz oldum ha. Gidip onu keseceğim. Hadi açılın biraz. Bunlar açılıyorlar yani. Hiç demiyorlar. Ulan karşıda Fanny var açılmayalım falan demiyorlar. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şunu of, ah, <laughs> ikilem arasında kaldım. Şunda, şuna mı girsem, diğerine mi girsem diye. Kararımı verdim, buradayım. Kardeşim çarp atmasın inşallah. Adamın çarpla alakası yok. Merhabalar. Uf, uf, oğlum ben bu hasarı kimden yiyorum lan? Tekrar gireceğim, tekrar gireceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. Ultim gelecek, ultim gelecek. Şunu hemen can basayım. Saldır, saldır, gireceğim. Görüş, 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 görüş. Görüş, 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 görüş. Sen bir öl. Tamam. Tamam, tamam. Alacağımı aldım zaten. Bunu, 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 bunu. Dur, dur, dur. Dur, tamam, çok güzel, çok güzel. Stun üstüne stun. Tamam, çarp attım, çarpa öldü. Lan hala <laughs> stun. Oğlum nasıl bir fight lan, bitmiyor. Lan fight bitmiyor. Çıkın. Aha yine çekti. <laughs> Ulan fightlar bitmiyor lan. <laughs> Bitmeyen fight yapmışım. Şuna böyle şey yapsam, selam versem, selam versem. Ya mavim bitmeseydi bu arada onu kesebilirdim. Neden? Çünkü ultim dönmüştü. Ve enerji yenileyeceğimden dolayı kesecektim de. Ee, yukarıda <laughs> iki tank. A D C alt koridorda, midde Esmer var. Yani oyun late'e kalırsa ölmeyiz de. Oyun başı biraz adamlar vurabilir. <laughs> Jav'dan ötürü. Lilia da gerçi vuruyor ilk levellerde ki onu pek göremedik. Ee, <laughs> Esmer'in ultisi, kafayı yiyeceğim. Şöyle neredesin güzelim sen? Sensin. Oğlum benim hedefim her zaman A D. Bak dedim ya, arkadan vuranları affetmiyorum falan da niye bu kadar şeydi?
Ölmeyeyim ben. Şurada kestim kestim güzel. Ah be ya burada. Arkadaşlar bu arada biraz yoğunum. Yoğun olduktan dolayı pek video çekemiyorum. Yani konuşunca da ip atamıyorum ben. Onu fark ettim. Neyse şuradan alalım. Ya şunu hemen alayım ben. Mid'de şeye girmiş. Vuruyor. Şuna bir denesem combo keser miyim? Şu mavimi alayım da enerji harcamayayım. Üst koridora gideyim yine. Üst koridor mübarek yani harp meydanı gibi. Bitmiyor savaşlar orada. <laughs> Sürekli bizim Franco öldü orada. Ee, ca-, ca-, hepsinin canı da full bu arada. Neyse. Korumak için gidiyor kuleyi. Geldim ben de. Geldim geldim geldim. Saldır kanka. Saldır saldır saldır. Selamun aleyküm. Bak bak. Bak. Oğlum oha oha enerjim bitti be. Aha şimdi kovalamaca kaç. Tam oradayım ben. Sen orada say beni. Ultisi var. Kaç kaç kaç. Lan öleceğim. Lan <laughs> Angel giriyor kaç. Lan oğlum sal artık lan. Lan tamam özür dilerim ya. Vallahi. Lan sapık, yemin ediyorum sapık ya. Lan ismimi değiştirdiğimden beri sürekli fokus yiyorum. Sürekli ya. Lan adam bir de öldürmek için her şeyi yapıyor. Aha Leslie gitmemiş. Ama şimdi gidiyordur herhalde. Base atıyor. Franco yetişmedi. Neyse şuraya girelim. Selam. Merhaba. Kes kes. Ah ah. Ah be hasar yetmedi ya. Ya hasar yetmediden çok e, hasarımı tamamlayamıyorlar. Yani daha doğrusu kule altına ne girip tanklayabiliyorlar ne de şey yapabiliyorlar. Ondan dolayı kule altında çok hasar yediğim için canım fazla gidiyor ve iki ip atmak zorunda kalıyorum. Aa, fight'ı veriyor gibiyiz. Lan şunu hemen burada alayım da gelmeseler bari. Ulan şu Leslie'ye ne kadar gıcığım ya. Oğlum Leslie oynayanları hiç sevmiyorum ben ya. Harbi diyorum var ya. Leslie devam eder misin? Oo Leslie kral. Kardeşim yürek miydin sen? Bak. Bak az önce kaçtın değil mi? Heh, şimdi kaçtın sen. Aynen bak kaçtın şu an. Tamam o ben tamam. Tamam abi şaka. <laughs> Şuna bak ya. Bak yine. Oğlum vazgeç. Yani senlik bir şey yok. Olsa tamam diyeceğim. Yok yani. Vazgeç de. Mid'de de bir fight oluyor. Kardeşim vazgeçer misin bak. Sinirleniyorum ama. Lan oğlum vazgeç ya.
<laughs> Ben anlamıyorum şu saçma sapan olayı ya. Adam bana kafa atıyor diye ben niye buraya geliyorum ki? Olduğum yerde kalayım bari ya. Lan hem enerji gidiyor hem saçma sapan yere gidiyorum hem ulti yiyorum. Garip garip bir şeyler oluyor. Sen neredesin kardeşim? Ölmedin mi? Ölmedin mi? Öldüm. İyi. <coughs> Ultiye döndü de. Şunu bir kovalasam buradan, yoksa bu devam edecek gibi. Zaten benden... Şuna bak Allah aşkına ya. Şu Lesley sırtını kambur yapıp kaçıyor ya. Allah'ım. Çıldırıyorum yani var ya. Böyle küfür edesim geliyor ya. İğrenç bir çar ya. Harbiden iğrenç bir çar ya. Hani adamı bazen şey oluyor. Gus oynuyorum mesela. Adam Q basıyor. Ulan ben de basıyorum. <laughs> Ben dağa taşa atmışım. Yani bazen otomatik basıyorum. Dağa taşa atmışım. Adam kaybolmuş. Hani gözükmüyor. Çok dikkatli bakmadığın zaman da pek öyle göremiyorsun. Acayip sinir oluyorum da şu kuleyi hemen alsam da bunlar artık kule altına o kadar girmeseler. Şunu alalım hemen. Tamam, tamam, tamam. Biraz farm yapayım da. E, en son şey diyordum. Bu aralar çok işim var yani. E, yoğunum. Yoğun olduğum için pek video atamıyorum. En son geçen hafta yani neredeyse. Aha. Av. Ulan nasıl kaçırdın? Nerede bu? Allah Allah. Aha. Oğlum sen orada mı belirdin lan? Selam selam. O bak. Oğlum bak sevmediğim hareketler diyorum. Bak inatla yapıyorsun bana. Hem görünmez oluyorsun hem şeyle vuruyorsun böyle. İki ayağını birleştirip mi vuruyor? Nasıl vuruyor bilmiyorum da. Neyse. Yani biraz işlerim olduğundan dolayı atamıyorum. Ee, bir müddet böyle devam edecek. Ee, ama İnşallah önümüzdeki sezondan sonra, önümüzdeki sezondan itibaren daha doğrusu hem DLive'de canlı yayınlara başlayacağım hem de e, globale ağır kasmayı düşünüyorum. Yani üç girerim belki, e, solo girerim, belki beş girerim bilmiyorum ama bir şeyler yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Aklımda öyle bir şeyler var. Bu arada kendi redimi pek fazla almadım. Arkadaş çok zor be, harbi diyorum. Yani red'e gidene kadar zaten mavi yarıya geliyor. O da demek oluyor ki maviyi boşu boşuna aldın demek oluyor. Şurada benim bir tane diğer mavim çıkıyor. E o yüzden red boşa gidiyor da neyse canımız sağ olsun ya. Önemli olan farmda geri düşmemi. Şurada mavi var, hemen oraya gideceğim. Üst koridordan devam eder mi diye bakıyorum da. O artık o kadar çok fayda oldu ki adam da ne yapacağını şaşırdı herhalde. Normalde Les devam ederdi, orada etmiyor.
Tamam, şunu aldık hemen. Güzel. Beleş. Lan beleş mavi ne kadar <laughs> güzel. Ulan vallahi zevke geliyorum resmen. Şuradan hemen şunu alsam Midas'ın kılıcı işime çok yarayacaktır. Ya zaten <laughs> şu Esmer'in anlamsız hareketleri ya. Şu tek başına Lord'a dalıyor. Oğlum adı ne? Gölge. <laughs> Tamam. Lan çarp kaçtı. Neyse. Oğlum nasıl gitmiyor? İlk yetişmedi herhalde. Şurada fight var. Geldim. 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 Gitmeyin, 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 geldim. Saldır biraderim. Buradan geçer mi diye bak-, baktım da geçmedi. Selam. Merhaba. Sen öldün. Kardeşim bak. Of of vur vur vur. Şunu da ben alacağım. Gerekmedikçe iki kullanmayacağım ama. Lan bak. <clears throat> Söveceğim şimdi. üçte üç. Şunu da kes kes kes. Tamam manyak. Nerede diğeri? Yeri nerede? Nerede? Şurada mı? Şurada mı? Şurada mı? Ah be, değilmiş. Ulan penta gitti be. Neyse oraya dönemem artık. Mavim de bitiyor zaten. Lan kim veriyor bizden? Kesiyor da gidemem kardeşim, kusura bakmayın. ikide iki. Neyse Esmer de onu kesti, tamam. Ya mavim olmayınca kendimi güvenli hissetmiyorum. Bu arada Lord'u alabiliriz. Şuradan hemen şunu da alsam çok güzel olacaktır. Bu bildiğimiz güzel bu arada. Yani hasar da güzel. Ee, karşıda o kadar çok kasmadıkları için de o kadar fazla vurabileceklerini düşünmüyorum. Şuradan hemen şunu alsam. Tek başıma değil tabii ki. İnşallah gelecekler. Şöyle, uf çok canım gitti. Şuradan yenileyim biraz. Lord da nasıl vuruyor ya? İmansız gibi vuruyor var ya. Ulan her şey fazla abartı olmamış mı bu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şunu hemen alayım da sen sen öyle böyle. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim burada. Ee, adam duvarda ya. Çok fazla böyle seri seri vurabilirim. Ama seri seri vurunca dediğim gibi hata ortaya çıkıyor. Ve vurmuyor. Şu hani dedim ya, üzerinden geçiyor ama vurmuyor. Aynı şey, aynısı oluyor. Neyse beleş ikide iki. Şunu da aldım, tamam. <laughs> Beleş. Yani üzerinde bazen vurmuyor. Vurmadığı için de tamam mı? Boşu boşuna enerji kaybetmiş oluyorsun. Yani enerjini yenileyemiyorsun. Ulan ne kadar kaçırdım. Neyse enerjini yenileyemiyorsun ve o yüzden bir bakıyorsun duvarda adam orada, hepsini vurmuşsun adamı ama enerjin bitmiş. Mal gibi kalıyorsun sonra. O yüzden o durumu çok yaşadığım için böyle temkinli vuruyorum. <laughs> Yani çok da fazla değil de. Şurada hemen Ya aslında elimde soğuk biraz çünkü e, bir haftadır falan Fanny oynamadım. Şöyle oyun oyun bitti arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Fight'larla dolu bir maç oldu. E, bir sonraki oyuna gelmeyi unutmayın. Videoya gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.